Haç işaretinin tek bir anlamı yok.
Alfabeye bağladı kız.
Güç sembolü olarak da kullanılıyor.
Aşkım dur sakin ol. Ne yapıyor la bu kız?
Ay,
Kafayı yiyik.
bakayım dediğin şarkıyı açayım, beğenecek miyim?
Kız Instagram'dan yayın açmış, kafayı yiyik.
Of, Nicki Minaj'a aşığım.
Şş, sakin ol. Aşkım dur sakin ol. Şş, klavyeye kırdı la bu. Kız klavyeye kırdı gençler. Kızı aldığını söyleyeyim mi?
Oldu mu acaba?
Yok la sus la.
Aa, açılmıyor.
Kimi izliyorsun? Yağmur'u izliyorum. Instagram'dan yayın açmış.
Açılmadı aşkım. Tekrar yazarsın adını. O sırada benim müziklerimi
Daha çok değişik hareketler yapıyor, kafayı yiyik. <laughs> Aşkım dur kendine gel.
Night Level. Evet, hadi sohbet edelim biraz.
Harbi kafayı yiyik bu kız.
Özdemir seni izliyor yani sevgilim, çünkü beni izlemesi çok normal.
Sakin ol dur.
Gaziantep'e gelmiyorsun yenge, geleceğim inşallah.
Antep'e geleceğimiş.
Kulağım yara olmuş.
<laughs> Getireceğimi kim söyledi?
Ay evet ya, çok beğeniyorum. Zaten Travis Reis.
<laughs>
Kylie de çok
Aa Allah'ın delisi. Oğlum bu gene gülüyor lan.
<laughs>
Oğlum Tünde yine ne gülün lan? Oğlum bu gene gülüyor lan. Gene neye gülün lan?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nurten ablayla yayın yaptım da korkudan kaçtı.
Sen niye gülün? Oğlum sus gülme la, ben de gülerim. Ben de güldürüm sus. Ez de baba vatanım.
<laughs>
Allah'ın yok mu lan senin? Oğlum öz yeter la.
Kardeş eyvallah sustum.
<laughs> Allah'ım. Boynule kera.
<laughs>
Oğlum sus la. Tubokçu sus la. Allah'ın delisi.
Allah'ım bilmiyorum ya.
Şş, sen geçen niye Tuborg mubor paylaşmıştın la, derdin ne?
He?
Sen geçen Tuborg mubor paylaşmıştın. Kim üzdü seni?
Ah ah bu kızların gözü kör olsun.
Aşık mı oldun sen?
İşte olduk.
<laughs> Böyle gülersen ben de gülerim oğlum.
Gitti. <laughs> Ellerin kadını oldu.
Kardeş sen çok güldün, ben de gideyim çünkü. Gülersen kimse kalmaz ama. Ne öyle kere vardı kere. Üstüme bile bile gelenler. Berfin Mis ve Yağız Ceren ifşası çıktı, ne düşünüyorsun?
Ne mi düşüneyim? Hiçbir şey. Bana ne ki? Ben ne kadar ilgilendiriyor ki? Kim kime yol vermiş oğlum? Git biraz araştır da gel götür. Sarı mikrofon kim lan? Gelme. Üstüme bile bile gelenler. Selam aleyküm.
Merhaba. Aleykümselam.
Bacım sana bir soru soracağım ya. Sabahtan beri bana sen al değiller de Emin Ağa'nın sevgilisi falan değiller.
Kimmiş ki o Emin Aga?
Emin Ağa'yı tanımıyor musun? Bilmiyorum, alta yazdılar dediler Emin Ağa'nın sevgilisi bu.
Yok değilim ablacığım.
Linç yemekten korkuyorsan yani bir şey olmaz, söyle sevgilisiysen.
Sevgilimse sevgilim derim.
Sevgilin yani.
Sevgilimse sevgilim derim ama değil.
Sevgilin mi şu an?
Oğlum anlamıyor musun?
Oğlun muyum? Babam, oğlum benim babam hapisten çıkıp sana mı bastı, ne etti?
Evet. Bak çok ayıp ama ya.
Bak bak sana da ayıp, dur. Sen niye bana oğlum diyorsun? Millete sen oğlum dersen millet de sana böyle der.
Çok ayıp.
Tamam mı, oğlum deme. Millete oğlum dersen ben de sana böyle derim yani.
Ben senden kaç yaş büyüğüm ama.
Sus lan. E ne oğlum dersen ne diyeceğim sana? Vallahi. Ne demem bekledin yani? <laughs> Kerem Kerem. Benim şarkı niye gitti?
Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Siyah şekil ve de kol ya, kırmıyor masa bak tadına bol. Eski kasa camlar filmli fol.
Oğlum değil.
Kağıtlar mor, kafamız tam, camlar yarım açık okey.
Kaç tane benim gibi oğlum var oğlum?
Sorunum yok, senin de yok.
Rümeysa güzel.
Kafana koy, dedim ya sana bak aynen öyle lan belimde kol ya.
Gel bakayım güzel misin? Gelmedi.
Aynen öyle, hayatım keyifsiz, aynen öyle.
Kanka. Hiç yok be. Makyajın bile
Aha Suriyeli.
Aynen öyle, yüzünde dövme var, aynen öyle.
Gel gel gel.
Ne oldu, sevmedin mi muamele?
Suri gel. Gelmedi.
Sokağında sikiyorlar gençliğim bile.
Ben
Hoşuna gitmedi mi piç bana söyle. Ya bizde her şey aynen öyle ya.
O içtiğim bardakta ben olmak isterdim.
O ne lan? Kız sesi geliyor.
Kaşar bardak.
Demiş Allah'ını. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Emin Ağa'yla bir bağlantın var mı bacım?
Ne alaka?
Bilmiyorum, Emin Ağa'nın sevgilisi falan dediler.
Yok.
Yemin et.
Niye yemin edeyim? Ama yok yani öyle bir şey.
Utanma yani, sevgilisiysen söyle, utanma.
Tanımıyorum öyle birini zaten. <laughs>
Tanımamazlığa gel yatıyorsun değil mi?
Vallahi yatayım ya. Aa.
Tamam la abi de.
Abi de abi.
Ne yapayım?
Abi de.
Kime abi diyeceğim.
Bana.
Niye?
Abi de oğlum.
Niye abi diyeceğim?
Neyse gözüm sen tutmadı. Dayı de.
Dede diyeyim istiyorsan.
Yok nenen çok yaşlı gelir. Dayı desem.
Dede diyeceğim ben sana.
Baba da olur.
Olmaz.
Olmaz mı?
Hı hı.
Niye olmuyor ya? Şş, desene la dayı.
Demiyorum ya. Aa,
Abi de lan.
demiyorum.
Demiyor. Demiyor. Emin misin?
Eminim.
Senin adın Emin mi?
Hı hı.
He, demek ki Emin Ağa'yla bağlantın var senin. Değil mi?
Hı hı.
Bak abi de yoksa başına bela oluruz abi de. Kaçtı.